Ulaşım kısıtlamasının salgının yayılmasını engellemede önemli katkısını gördük. Büyük şehirlerimiz ile Zonguldak ilimizde uyguladığımız hafta sonu sokağa çıkma kısıtlaması da salgının kontrolünde büyük fayda sağladı. Bunun için hafta sonu sokağa çıkma kısıtlaması uygulamasını tarım, sağlık ve gıda hizmetleri ile temel üretim faaliyetlerini aksatmayacak şekilde bir süre daha devam ettireceğiz. Ayrıca yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı Nisan tarihleri arasında ise günlük hayatı etkisini en az düzeyde tutacak şekilde yine otuz bir ilimizde sokağa çıkma sınırlandırması yapmayı özellikle planlıyoruz. yirmi, yirmi iki Nisan akşamı yine sıfır sıfır andan itibaren yirmi üç Nisan zaten biliyorsunuz tatil, yirmi dört, yirmi beş ve yirmi altı sıfır sıfıra kadar bu devam edecek. Ve yirmi altısında yirmi dört itibariyle sokağa çıkma kısıtlaması pazar günü yirmi dörtte sona erecektir. Bununla ilgili ayrıntılar İçişleri Bakanlığımız tarafından kamuoyumuzda paylaşılacaktır.